<laughs> Bir inci gibi biliyorsunuz. Ben de çok yakında bir bilgi yarışmasına başlıyorum. Hayırlısıyla moderatörlerimle beraber. Dünyanın en güzel serisi olabilir.
Bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah yaşları on iki civarında olan yavrularımızla bugün yarışacağız. Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz.
Arkadan vurma sesi.
Hazır mısınız? Heyecan durumu? Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar.
Ay Ömer Faruk değil mi o? Ahmet Faruk muydu?
Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat.
Tavşan.
Sen de yanlış anladın galiba. Evet.
Chat. Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Hı? Soruyu yanlış anladınız galiba. Bir takım fil diyenler var.
Soru neydi?
Kulakları en büyük olan.
Kulakları en büyük olan hayvan, değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
Yarasa.
What the fuck is you talking about?
Evet Ahmet, sen e, hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun?
Fatih Medreseler hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Fatih Medrese'nin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım.
Fatih medreselerin hangi şubesinde okuyorsun derken umarım şeydir değil mi? Umarım burası da montajdır. Diliyorum ki.
Soruyu bak bitsin.
<laughs>
Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin.
Bak bitsin.
Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini e, evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. E, el ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Pekala, beş kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin, bitmeden basmayın.
Kara cahil.
Ondan sonra bildiğiniz sorudan
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bunu dikkatli dinlemeniz lazım.
O kadar haklı.
Ee, böyle bir matematik sorusu ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım.
Heh.
Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin.
Hı.
Soru e, bitsin, bitmeden basmayın. Şimdi e, düğmelere çok fazla bas, e, vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun. Bir buçuk günde kaç saat var?
Heh.
Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir? Ahmet. Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet.
Ah!
Yazık kafana.
Yazık kafana mı?
Ben basmıyorum.
<laughs>
Yeter, soruya cevap vermek istiyorum lütfen.
Aa!
<laughs> Yok, Ahmet bastı gene.
Ahmet Faruk!
<laughs> Evet, Ahmet, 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 Ahmet ne oldu?
Hayır!
Nasıl otuz altıya buldun? Ondan sonra da siz nasıl otuz beş buldunuz onu sorayım.
yirmi dört ile on altıyı, pardon on ikiyi topladım, otuz altı buldum.
on iki. He. Şimdi Ahmet sen otuz beşi nasıl buldun?
Eee. <laughs> Özge hoş geldin.
Yazık kafana. Nasıl gidiyor heyecan falan durumları?
Yazık kafana.
Azaldı biraz.
Azaldı. Ahmet
Yazık kafana diyoruz ve izlemeye devam ediyoruz.
senin?
Hiç.
Ya gördünüz mü?
Ahmet Faruk is the best char. Bunu unutmayın.
E o zaman sadece direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam. Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun o zaman.
Yeah, boy.
<laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem. Ee, İstanbul hangi bölgededir?
Karadeniz.
Tabii ki.
<laughs> Tabii ki. Ya o kadar iyi montajlanıyor ki.
İki tane on yedi kaç yapar? Berat.
Bir dakika hocam. İyi. otuz dört.
Hocam dört.
He?
otuz dört.
otuz dört.
Türkiye.
Emin misin?
otuz beş.
Eminim.
<laughs>
Soruyu anlamasan da olur.
Hocam cevap D.
Ben bir basayım da sonra buluruz cevabı. Öyle mi düşündün? Bir anda herhalde aklından gitti. Yazık kafana.
Ha glitch glitch işte. Normalde glitch yapıyordu. Of. Allah'ım harika. <laughs> Cevap D'ydi. Tabii ki de cevap D'ydi. Bu belki yan kanalı falandır. Harika tek kelimeyle. <laughs>